Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Borsa 101 programındasınız. Bu ilk bölümünü çektiğimiz yeni bir formatımız. Kimle çekiyoruz? Genel Müdür Yardımcımız Soner Kuru ile beraber. Soner Bey hoş geldiniz.
Hoş gördük. Yine kovboy olarak beni kullanıyorsun Cihan'cığım.
<laughs> Yeni bir formatta. <laughs> Manşette de öyleydi. <laughs> Evet. Bu formatta neler işleyeceğiz? Her hafta farklı bir konu üzerine Soner Bey'e merak ettiğim tüm soruları aktaracağım. Kendisi de cevaplayacak, değerli yorumlarını aktaracak diyelim. Soner Bey, gündemle alakalı zaten tüm televizyon kanallarında çok yorumlarınızı dinliyoruz. YouTube kanalımızda böyle bir farklılık olsun istedik.
Hadi bakalım.
Güzel bir şekilde devam edelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Bu hafta faiz konuşacağız. Faizle alakalı merak ettiğim şeyleri soracağım sizlere. Hemen ilk sorumuza başlayalım. En basitinden faiz nedir?
Faiz paranın kiralama bedelidir. Şimdi birçok yani konuyu daha karmaşık hale getirebiliriz ama para bir emtia.
Hı hı. Evet.
Yani bunu ev gibi düşün, araba gibi düşün.
Hı hı.
Evini kiralamak istersen bir bedel söylersin. Dönemin sonunda kiralama bedeli olarak sana onu öderim.
Hı hı.
Paranı da senden ödünç alırım, kiralarım. Sen de bana bu kiralama bedelini söylersin.
Hı hı.
Dönemin sonunda getirir bununla o kira bedelini ödeyerek senin paranı iade ederim.
Hı hı.
Nasıl evini boşaltıp iade ediyorum.
Evet.
Arabayı kiralıyorsam getiriyorum.
Hı hı.
Aynı şekilde faiz paranın kiralama bedeli.
Nasıl hesaplanıyor peki?
Şimdi burada kiralama bedelini kim belirler? Biraz piyasa belirler ama evin sahibi belirler.
Hı hı. Evet.
Benim evimin aylık kiralama bedeli budur der.
Hı hı.
Paranın kiralama bedelini de paranın sahibi belirler. O para biriminin sahibi.
Hı hı.
Türk lirasının sahibi kim? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası.
Evet.
Türk lirasının faizini burası belirler.
Hı hı.
Amerikan dolarının sahibi kim? İşte Fed. Amerikan Merkez Bankası. Burası belirler.
Evet.
Faizlerin doğduğu nokta, çıkış noktası para birimleri üzerinden merkez bankalarıdır. Ama nihayetinde çeşitli faizler var. Yani işte bugün evet Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın gösterge faizi olarak kullanılan bir hafta vadeli repo faizi var ama piyasada bir mevduat faizi var, bir kredi faizi var.
Hı hı. Evet.
Kredi faizi kendi içinde ihtiyaç kredisi, işte ticari kredi, konut kredisi gibi dağılır.
Hı hı.
Ama suyun ilk çıktığı yer, doğduğu yer merkez bankaları buradaki faizi belirliyor.
Hı hı. Peki merkez bankaları bu faizi neye göre belirliyor?
Merkez bankalarının genel itibariyle mesela para biriminin değerini korumaya yönelik görevleri vardır.
Hı hı.
Burada da en önemli silah ve araç faizdir.
Hı hı.
Enflasyonla mücadele. Zaten enflasyon para biriminin değer kaybetmesidir.
Evet.
Merkez bankalarının ana görevi genel itibariyle enflasyonla mücadeledir.
Hı hı.
Burada da en önemli kullanılan araç faizdir.
Hı hı.
Ekonomideki tansiyona göre faizlerde ayarlama yaparak para biriminde istikrarı sağlamaya çalışırlar.
Hı hı. Hı hı. Peki faiz oranları ekonomiyi nasıl etkiliyor?
Şöyle, faiz oranları eğer yüksekse, yani paranın kiralama maliyeti cazipse, ben cebimdeki parayı faize koymayı tercih ederim.
Hı hı. Hı hı.
Harcama eğilimim azalır.
Evet.
Tasarruf eğilimim artar. Bu durumda ne olur? Ekonomi yavaşlar.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Ama diğer taraftan da para biriminin değeri yükselir. Şöyle düşün.
Evet.
Bir semtte kiralar 20 bin lira.
Hı hı.
Şimdi orada 20 bin liraya kiralanan bir daireyle 50 bin liraya kiralanan bir dairenin satış fiyatları aynı olabilir mi?
Hayır.
Doğru mu? İkisi birbirine etkiliyor.
Hı hı.
Burada da ikisinin birbirine etkileme durumu var. Faiz, para biriminin faizi yükseldiği zaman o para birimine talep oluşuyor.
Hı hı.
Çünkü o birim üzerinden insanlar faize koymak istiyor.
Evet.
O para birimi değerleniyor aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye ekonomisi üzerinden yürütelim.
Evet.
Faizleri yükselttiğinizde ne yaptık? Önce faizlerin düşük olduğu döneme kıyasla mevduatlara olan talep arttı, faize olan talep arttı, harcama eğilimimiz bir miktar kısıldı, düştü.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Para birimi değerlendi. Para birimindeki değerlenmeden neyi kastediyoruz? Mesela dolar karşısında değer kaybı mesela yavaşladı.
Hı hı.
Sene başında dolar 28-29 liraydı. Şu anda 34 lira. Her şeyin fiyatı yukarı giderken Türk lirasının dolar karşısındaki fiyatı reelde değer kazandı.
Evet. Hı hı. Evet.
Faizleri indirdiğinizde ne oluyor? Bu sefer benim yatırım yapmama gerek yok. Yani bir mevduata para koymama gerek yok.
Hı hı.
Ben harcamaya doğru yöneliyorum. Telefon alıyorum, ne bileyim kıyafet alıyorum vesaire. Ev, araba alıyorum.
Evet.
Yine hatırlayalım birkaç sene önceki dönemden, faizlerin düşük olduğu dönemden.
Hı hı.
Ama şöyle de bir durum var. Tasarruf ve yatırım, harcama, tasarruf, yatırım üçe bölelim.
Hı hı.
Faizlerin yüksek olduğu dönemde tasarruf artar, parayı mevduata koyma eğilimim artar. Hem yatırımım, yatırım isteğim hem harcama isteğim azalır. Yatırımdan kastım ne?
Hı hı.
İş yapma iştahım faiz yüksekse azalır. Zaten parayı faizden kazanıyorum.
Evet.
Ama faizler düştüğünde hem harcama eğilimim artar hem de yatırım yapma eğilimim artar. Niye?
Hı hı.
Parayı işletmem lazım. Mesela bir fabrikam var.
Hı hı.
Bu düşük faizle belki borçlanıp fabrikadaki işlerimi büyütmek isterim.
Hı hı.
Fabrikama yatırım yaparım. Kendi işime gücüme yatırım yaparım.
Hı hı.
Örneğin %50 faiz aldığınız bir ortamda şu an Türkiye'de nasıl bir iş yapasınız ki, reel ekonomiden bahsediyorum, %50'den daha fazla kâr marjı olsun.
Evet. Doğru.
Bu sefer sermaye sahipleri iş yapmak yerine öbür tarafa koyuyor, mevduata koyuyor.
Hı hı.
Ama mevduatların 10 olduğunu düşünün.
Hı hı.
Benim bir iş yapmam gerekiyor. Çünkü parayı oraya park edersem para yerinde sayacak.
%10 verecek.
Evet, ben %10'dan daha fazla bana kar ettirecek birçok iş kolu bulabilirim.
Hı hı. Evet.
Onlara yatırım yaparım. O alanlarda iş büyütürüm. Yani faizlerin yükselmesi para birimini değerlenmesini sağlıyor ama ekonomiyi ve talebi yavaşlatıyor.
Hı hı.
Faizlerin düşmesi para biriminde, özellikle Türkiye ekonomisinde para biriminin değer kaybı anlamına geliyor ama işleri canlandırıyor. Şimdi burada o zaman faizlerin düşük olması daha iyi bir şey gibi görünüyor.
Evet.
Bu basit denklem Türkiye gibi ekonomilerde, cari açık dış açık veren ekonomilerde faizleri düşürdüğünüz zaman talep artıyor, dış açığınız artıyor, para biriminizin değeri buradan da düşüyor ve bu sefer enflasyon sarmalına girmiş oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Enflasyon sarmalına düşen ekonomide de refah kaybı söz konusu oluyor.
Hı hı.
İnsanlar sürekli bir şekilde ekonomiyi düşünmeye başlıyor. Çünkü bir şekilde para birimi sürekli değer kaybeder hale geliyor.
Evet.
O yüzden dönem dönem Türkiye ekonomisi faizleri düşürerek bu canlılığı tercih etti.
Hı hı.
Cumhuriyet tarihinde çok denemesi var.
Evet.
Bunu yapmanız için dış açık vermiyor olmanız lazım. Bu Türkiye ekonomisine yaramıyor. Biz bir şekilde bir miktar faiz ödemek zorunda kalıyoruz. Biraz soruyu genişlettim galiba.
Evet, çok güzel oldu. Pekala, şimdi işimiz de borsa olduğu için faizle borsanın ilişkisi nedir?
İki türlü. Şimdi faiz arttığında ne dedik? Harcama eğilimimiz düşüyor.
Hı hı.
Şirket karları aşağı doğru geliyor. Şirketlerin satışları düşüyor.
Evet.
Borsada bu şirketleri biz karları üzerinden değerlendiriyoruz.
Hı hı.
İleri yönelik 10 yıllık, 5 yıllık yani vademiz neyse bu şirket ne kadar para kazanırsa belli bir çarpanla bunu değerliyoruz.
Evet. Hı hı.
Haliyle yüksek faiz ortamında bu şirket eskisi kadar para kazanamayacak. Buradan değeri düşüyor şirketin.
Evet.
İki, değerleme yöntemlerinde şirketlerin belli vadedeki potansiyel karlarını ortalama beklenen faiz oranıyla birlikte bugüne iskonto ediyorsunuz.
Hı hı.
Faiz ortamı düşükse ileriden bugüne doğru gelirken daha yüksek bir değer çıkıyor.
Evet.
Faiz ortamı yüksekse beklediğiniz faiz bugün daha düşük bir değer çıkıyor.
Hı hı. Anladım.
Değerlemelerde de etkisi var.
Hı hı.
Yani ortalama 5 yıllık, 10 yıllık ben bu şirketi hangi faiz üzerinden değerleyeyim dediğinizde yüksek faiz kullandıkça şirketin değeri geri doğru geliyor.
Hı hı. Evet.
İki, yatırımcılar cephesinde %50 garanti para var.
Hı hı. Evet. Doğru.
Borsada bu riski niye alayım ki?
Hı hı. %50 verip vermeyeceği bile belli değil.
Yatırımcılar cephesinde de talebi yine aynı şekilde etkiliyor.
Evet.
Ben borsaya para koyma eğilimim azalıyor. Mevduata doğru gidiyorum. Yani faiz yükselince borsa birkaç koldan yumruk yiyor.
Hı hı.
Aşağı doğru gelmek durumunda kalıyor şirket değerleri. Faiz düştüğünde de bu borsa açısından bir doping etkisi yapıyor.
Hı hı. Son 4 senede aslında biz bunu gördük.
Aynen öyle.
Canlı kanlı gördük. Pekala, şimdi borsa haricinde öbür yatırım araçlarına etkisi nasıl oluyor?
Aşağı yukarı çok benzer.
Hı hı.
Yani faiz ve o para birimiyle alabileceğiniz mal, hizmet, yatırım neyse tüm bunlara karşı ne diyelim topyekün bir etkisi var. Para biriminin faizi yükseldiğinde bütün yatırım araçlarının değeri düşer. Para biriminin değeri artar. Bu tahterevalli gibidir.
Hı hı.
Faizi düşürdüğünüzde para biriminin değeri düşeceği için karşılığında bütün mal ve hizmet ve yatırım ürünlerinin bedeli artar.
Evet.
Gayrimenkulde de böyledir. Ev fiyatlarında da böyledir. Bak takip ediyoruz. Ev fiyatları reel olarak bu yüksek faiz ortamında aşağı doğru geliyor.
Hı hı. Evet.
Neden ev alayım ki? Mesela düşün.
Hı hı.
Yaklaşık 5 milyona bir ev alsam. 5 milyonluk bir dairenin bugünkü kira getirisi herhalde 30-40 bin lira olur.
En fazla, evet.
5 milyonluk 5 milyonu mevduata koysanız 2-2,5 milyon para alıyorsunuz.
Yıllık 2,5 milyon. Aylıkta 200.
Aylığa vurunca 200 bin lira.
Evet.
Niye ev alayım ki? Demek ki faiz konut fiyatlarını aşağı çekiyor.
Evet.
Niye otomobil alayım ki bugün mesela ortalama binebileceğin şöyle kalburüstü bir araba 2 milyon TL.
Tabii.
Aldın.
Hı hı.
Bunu faize koysan 2 milyon TL'de ayda 100 bin lira sana para verir.
1 milyon verir.
Yani senin o paraya arabaya binme maliyetin ayda 100 bin TL.
Evet.
Haliyle eğilim azalıyor. Şu detaya girmiyorum.
Hı hı.
Konutu aldın. Konut atıyorum evet belki bir faizden alabileceğin parayı almadın. Hani orada aylık 200 bin lira faiz alabiliyordun. 40 bin lira kira alıyorsun.
Evet.
Ama dönem sonunda konutun bir de satış bedeli var.
Hı hı.
Bugün 5 milyona aldın. Türkiye ekonomisinde 10 milyona satabilirsin. Bu etkiyi dışarıda bırakıyoruz bu analizde.
Tabii ki. Evet.
Ama faiz para birimi karşısındaki bütün varlık fiyatlarını etkileyen ana unsur.
Pekala. En merak ettiğim sorulardan biri. Enflasyonla faizin nasıl bir ilişkisi var?
O topa girme. <laughs>
<laughs> Onu bana sorma. <laughs> Ben ona cevaplamayayım.
Burayı <laughs> Şimdi bu konuda enflasyon piyasa tarafından oluşan bir şey.
Hı hı.
Enflasyon sizin belirlediğiniz bir şey değil. Yani mesela Merkez Bankası enflasyonu %40 olarak açıkladım diyebiliyor mu?
Böyle bir şey yok.
Değil. Olanı gidiyor ölçüyor TÜİK açıklıyor.
Evet.
Senin kontrolündeki ne? Faiz.
Faiz.
Faizin kararını sen verebiliyorsun.
Hı hı.
Bu durumda hangisi hangisini etkiler? Birini zaten kontrol edemiyorsun. Biri senin kontrolünde değil. Biri piyasada oluşuyor.
Aynen öyle.
Haliyle faiz sebeptir, enflasyon neticedir.
Güzel bir açıklama oldu. Gerçekten mutlu olduk. <laughs> Negatif faiz oranı ne anlama gelir?
Bunu bir dönem özellikle Avrupa ekonomisinde gördük. Üzerine para veriyor sana.
Hı hı.
Örneğin benim cebimde 1 milyon TL var. Ama ortam güvenli değil. Hılı hırsızı bilmem nesi.
Hı hı.
Senin de evinde kasa var, bir şey var. Cihan diyorum şu parayı al. Normalde ben sana bir ay bir para versem senin bana para vermen gerekir.
Evet. Aynen öyle.
Ama ben ortamdan o kadar belirsizlik var ki paramı sende bir ay tuttuğumda üzerine para vermeye razıyım.
Hı hı.
Cihan 1 milyon verdim ama bana 999.999 TL olarak bunu verebilirsin.
Ya paramı koru demek aslında bu.
Evet, evet.
Hı hı.
Negatif faiz bir noktada böyle bir şey. Dönem dönem ekonomilerde negatif faiz anomalisini görebiliyoruz. Ben özellikle yanlış anımsamıyorsam Amerika'da kısa bir dönem oldu ama Avrupa ekonomisi o durgunlukla birlikte Merkez Bankası piyasaya o kadar para pompalamaya çalıştı ki ekonominin canlanması için faizleri negatife çevirdi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yeter ki bankaya para koymayın, gidin dışarıda kendi işinize gücünüzü harcamanıza yatırım yapın dedi.
Evet.
Yanlış anımsamıyorsam buna çalışıp gelmedim. Japonya'da da uzun dönem faizlerin negatif olduğu bir dönem oldu.
Japonya'da evet ben de biliyorum. Evet ve ilk defa böyle bir 40-50 yıl sonra ilk defa bir faiz artışı gelmişti diye de hatırlıyorum son dönemde.
Evet, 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 evet.
Evet. Peki kredi faiz oranları ile mevduat faiz oranları diye ayrı bir şey var. Bunların arasındaki bağlantı nedir?
Şimdi ben bankayım.
Hı hı.
İnsanlardan para topluyorum. İnsanlara bu topladığım parayı satıyorum.
Hı hı.
Arada da aldığımla sattığım arasında bir makas olmalı.
Evet.
Haliyle senin paran var. Ben sana bir yılda diyorum ki sana %50 faiz vereyim. Bir sene sonra gel benden bu parayı 1,5 milyon olarak al diyorum.
Hı hı.
1 milyonu aldım. Öbür tarafta da kredi ihtiyacı olan biri var. Al bu 1 milyonu bana bir sene sonra 1 milyon 600 bin TL olarak getir diyorum. Aradan ben 100 bin lira para kazandım. Kredi, mevduat. Burada kredideki risk unsurları benim daha fazla faiz almama sebep olabiliyor. Yani konut kredisi veriyorsam konutu zaten ipotek alıyorum.
Hı hı.
Kendimi koruma altına alıyorum. Riskim düşük. Daha düşük faizle verebiliyorum. İhtiyaç kredisi veriyorsam parayı adamın cebine koyuyorum. Bana getirmeme ihtimali var. O zaman daha yüksek faiz uyguluyorum.
Hı hı. Evet.
Genelde işte konut kredisi, ne bileyim ticari krediler. Bunlarda böyle belli karşılık vardır. Bir ipotek vardır.
Evet.
İhtiyaç kredisine göre bunların oranı daha düşüktür. İhtiyaç kredisinde ben parayı veriyorum ve bana getirip getirmeme riskin diğerlerine göre biraz daha fazla olduğu için daha yüksek faiz uygulayabiliyorum.
Hı hı. Hı hı. Pekala şimdi mesela faiz bizim Merkez Bankamız faizi belirliyor. Bir de biz mesela Fed'e bakıyoruz. İşte Fed Merkez Bankası faizi açıklıyor. Bütün haber bültenleri anlık canlı yayın yapıyor. Uluslararası piyasalardaki etkisi ne faizin?
Özellikle global anlamda geçerli para birimleri, dolar, euro,
Hı hı.
işte sterlin gibi para birimleri. Bunlar küresel ticarette önemli payı olan para birimleri ve özellikle küresel ticaret dediğimizde dolar işin çok yüksek bir oranı dolarla ne diyelim ticaretini yapıyor.
Hı hı.
Şimdi şöyle düşün, Amerikan dolarının faizi aynı Türk lirası örneğinde verdiğimiz gibi tüm mal, hizmet, yatırım fiyatlarına karşı dolar karşısında bunların nasıl hareket edeceğini belirliyor. Amerikan dolarının faizini düşürdüğünüzde bu doların karşısında bütün varlık fiyatları yukarı gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu gördük.
Evet.
Bunun değerini arttırdığınızda da dolar hepsinden değerli hale geliyor. Hepsinin değeri aşağı doğru düşüyor.
Hı hı.
Haliyle Türkiye'de ticaret yapıyorsunuz. Plastik ham madde kullanıyorsunuz. Plastik ham maddenin fiyatı küresel piyasalarda dolar olarak belirleniyor.
Hı hı.
Altın işi yapıyorsunuz. Dolar olarak belirleniyor. Yani bizim ekonomimiz artık dünya küçük bir köy diyoruz.
Evet.
Her alanda işte demir çelik işi yapıyorsunuz aynı şekilde. Muhakkak yurt dışı ile bir ham madde alışverişiniz, ithalat, ihracat alışverişiniz var.
Hı hı. Oluyor.
Tüm bunları kökünden belirlediği için muhakkak çok etkili. Bizim Türkiye ekonomisi açısından şöyle bir durum var.
Hı hı.
Genelde bizim ihracat yaptığımız bölge Euro bölgesi.
Evet.
Yani biz Euro kazanırız. Harcamayı dolarla yaparız. Yani petrol alıyor, bir şey alıyor girdi olarak bunları da dolarla yaparız.
Hı hı.
Euro dolar paritesinde Euro ne kadar değer kazanırsa bizim ekonomimize aslında bu biraz daha olumlu yansır. Bu ek bilgiyi de vermiş olayım.
Evet. Güzel bir aslında şeydi. Benim sorularım bitti. Son söylemek istediğiniz şey.
Bu yayında beni beklemediğim kadar çok sıkıştırdın. Bu iş boşka döndü.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Bizim takipçilerimizden bilenler vardır onu.
<laughs> Aynen öyle.
Senin şahsi kanalın.
Özellikle 7. soru. <laughs> Aynen.
Bu ona döndü. Faiz enflasyon sorusu da gayet yerindeydi.
Evet. Çok da güzel açıkladınız ama o bölümü de.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Mutlu olduk yani. Çok teşekkür ediyoruz. Her hafta birbirinden farklı konularla devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim. Soruları önceden alabilirsem sonraki haftalar için ona göre bakalım.
Tamam. <laughs> Hazırlıklı olalım. Pekala, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Her hafta farklı farklı konularla sizlere eğitici bir format hazırlamaya çalışıyoruz. Bu ilk bölümümüzdü. Yorumlarda eklemek istediğiniz ya da merak ettiğiniz bir konu varsa mutlaka belirtmenizi istiyoruz. Haftaya Perşembe saat 4'te tekrardan görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.